Baba bak, Ayşe ile okulda ara sıra kavga çıkıyor ama ben de onun için üzülüyorum. Bir de onun için özel için bir resim yaptım. Bu kırık kalp ne anlamına geliyor? Söyleyeyim mi? Bu kırık kalp arada sırada kavga çıkınca arada sırada kavga çıkınca arada sırada kavga çıkınca üzülüyorum ben de. O yüzden kırık kalp yaptım. Sonra barışınca da kalp düzeliyor burada da.
Uy, uzun benim.
Bu okullarda kalbim vuruyor.
Nasıl?
Bu okullarda kalbimi vuruyor.
Oy. <laughs> Şu rakamlar neymiş ya?
Bunlar da işte rastgele yazdım.
Oy.
Ama gerçekten rastgele yazdım da ben bunun ne olduğunu uydurdum. Ayşe Hafsa çok özür dilerim. Ayşe Hafsa çok özür dilerim. Aslan gibi harlıyorum, yani kükrüyorum.
<laughs> Akıllım. Akıllı kızım.
Bu da ilk harflerimiz. Başlayan ilk harflerimiz.
Evet, Zülal ve Ayşe.
Burada da işte hem yağmur var hem güneş var, öyle yapmak istedim. Sonra çimenler var burada. Bu Ayşe, bu da ben. Ondan sonra da bu da kalpler. Havayı da böyle çizebildim.
Oy, aferin akıllı kızım.
Bu da gördüğün gibi hava.
Oy. Aferin. Olsun, sen söyle bakalım.
Neyse bakalım. Bak ben nasıl şöyle şöyle boyuyorum ya böyle.
Evet kızım.
Onu neden boyadım göstereyim. Bak. Şimdi şöyle kalemi yan tutuyorsun, boyamaya başlıyorsun.
Aferin akıllı kızıma.
Burada pek olmadı ama yine de olsun bakalım. Şimdi
Nereden biliyorsun sen böyle boyanacağını?
dedemden öğrendim.
Oy.
Aferin akıllı kızım.
Tabii her zamanki Sefer dedem.
Ay. Seviyor musun Sefer dedeni?
Seviyorum. Ali dedemi de seviyorum.
Ay. Özlüyor musun?
Herkesi seviyorum.
Özlüyor musun Sefer dedeni?
Özlüyorum. İkisi de uzakta.
Vay kuzum benim.
Yani Sefer dedem Sefer dedem biraz gün geçince günler geçti, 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 geçti. Yani az kalmıştı diyebiliriz. Az kalmış, az kaldı onların gelmesine. Ama Ali dedemle artık arada sırada görüşecek. İstediğimiz zaman görüşemeyiz ama yine de telefon, görüntülü telefon açarak görebiliriz onları.
Ay, akıllım. Aferin akıllı kızıma. Akıllı babam benim.
Şimdi şakacıkta biz bunun içinde oturuyoruz. Ben, sen, annem bunun içinde oturuyoruz. Keyiflice sallanıyoruz.
Ay. Nereden aklına geldi kızım?
He, geldi. Sonra salıncak yavaş yavaş durmaya başlıyor. <laughs> Hop sana tekrar hızlanıyoruz. Bakın şöyle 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 takılıyor. Bakın şuradan şöyle geçiriyorsunuz. Sonrasında böyle bunu getiriyorsunuz. Sonra biraz küçültüyorsunuz. Küçültmek için böyle neyse bakalım şey olsun. Şunu da getiriyoruz. Bir bakın.
Sonra bu çıkmış. Bunu da geçiriyoruz. Bak gördüğünüz gibi çıktı dışarı. Ve bunu ters tutup sallanıyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? İşte buna, bu çözüme böyle diyorum ben. Herkes nasıl olacağını anladı mı şimdi? Sadece gerekli olan böyle bir çıkabilen bir taç lazım. Sonra bir de istediğiniz renkte, ama istediğiniz renkte taş alabilir, işte ip olabilir. Sonra bunu gösterdiğim gibi getirebilirsiniz. İki tane malzeme. Tabii böyle bir tacımız varsa, yoksa mağazalarda varsa oralardan alabilirsiniz. Benim bir arkadaşım var. O hediye etti. Böylece biz bulmamıza gerek kalmadı. Bizim evimizde yoktu aslında. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, abone olma tuşuna basmayı unutmayın.